Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Yine güzel bir video ile karşınızdayız. Bu seferki videom çok kısa olacak. Bu videoda bir uzatma kablosu yapacağız arkadaşlar. Telefonlar için, yeri gelecek şarj etmek için, yeri gelecek veri aktarmak için bir USB uzatıcı kablo yapacağız. Hemen başlayalım. Malzemelerimiz çok kolay malzemeler arkadaşlar. Bu şekilde USB soketlere ihtiyacımız var. Erkek dişi soketleri olacak. Bu soketleri nereden bulabilirsiniz arkadaşlar? Tüm elektronikçilerde var ama hiç almanıza da gerek yok. Bu şekilde eski çalışmayan bir şarj aletinden buradaki soketi çıkartabilirsiniz. Aynı şekilde bir şarj kablomuz var mı? Burada var. Bir şarj kablosundan da bu soketi çıkartabilirsiniz. Tamamen evde duran, çalışmayan bozuk aletlerden bunları söküp kullanabiliriz arkadaşlar. Onun haricinde bir de kabloya ihtiyacımız var. Kablo olarak da internet kablosu kullanacağım. Cat 5 olur, Cat 6 olur. Cat 6 olursa daha iyi olur arkadaşlar. Bu kabloların içerisinde 8 tane kablo var arkadaşlar. Biz bu 8 taneyi ikişer ikişer lehimleyeceğiz bu soketlere. Hemen başlayalım biz. İlk olarak lehimleyeceğimiz bu kabloların uçlarını açalım arkadaşlar. Bunu yan keski, maket bıçağı vesaire kullanarak açabilirsiniz. Arkadaşlar tamamdır, kabloların uçlarını açtım. Şimdi ilk olarak bunu lehimleyelim. İkişer ikişer kabloları lehimleyeceğiz. Hangi kabloyu nereye lehimlediğimizin hiçbir önemi yok. Sebebini biraz sonra açıklayacağım. Bu aşamada nereye lehimlediğimizin bir önemi yok. Burayı lehimledikten sonra kabloların arasını biraz açalım ki kısa devre yapmasın. Daha sonra buraları silikon ile dolduracağız. Sonra geçelim karşı tarafa. Karşı tarafa bunu lehimleyeceğiz. Bunu direkt kablolarla lehimlemek biraz zor olacaktır. Bu yüzden bir delikli partinaksı kullanacağız. Yani bu delikli plaka elektronik devrelerde kullandıklarımızdan. Bunun şu iki tarafını matkap ile deldim arkadaşlar. Daha doğrusu deliğini büyüttüm. Şimdi bunu bu şekilde bir üzerine takalım. Tamamdır. Şimdi kabloları lehimleyebiliriz artık. Peki hangi kabloyu nereye lehimleyeceğiz? Ona nasıl karar vereceğiz? Demin renklerine bakmadan lehimlemiştik. Şöyle bunu direkt takıyoruz arkadaşlar. Taktıktan sonra örneğin turuncu kablo burada. Karşısı nereye geliyor? En sola geliyor. Getirip buraya turuncu kabloyu lehimliyoruz. Şöylece.
Bu şekilde geçirip turuncuyu buraya karşısına lehimliyoruz. Tüm kabloları kendi renklerinin karşılarına lehimleyeceğiz bu şekilde. Yeşil kablo mesela en sağda, yeşil de bu şekilde en sağ tarafa lehimliyoruz. Bunu da lehimleyelim. Sonra kaplama yapacağız. Sevgili dostlar, tamamdır. Diğer tarafı da lehimledim gördüğünüz gibi. Biraz sonra da bunların yalıtımını yapacağız. Sevgili dostlar, şimdi ise sıra yalıtımda. Bunu silikon ile kapatacağız. Bunun için yere bir fırın kağıdı serelim. Biraz fırın kağıdının üzerine dökelim silikondan. Şöylece aralarına güzelce yedirelim. Tüm elektrik aksamının kapandığından emin olun arkadaşlar. Sonra şu şekilde ters çevirelim. Bu şekilde soğumaya bırakalım arkadaşlar. Biraz daha iyi kalıp yapabilirdik ama idare eder bu. Silikon soğuyandan sonra fırın kağıdından çıkartabilirim. Arkadaşlar tamamdır. Kaplama işlemlerini de yaptım. Bunu silikon ile kapladık. Bu elektrik bandına göre çok çok daha güvenli olur. Arkadaşlar yapmış olduğum bu kabloyu bir haftadır ki kullanıyorum ve çok işime yaradı. Özellikle yemek yerken yanımda priz olmuyor. Bunu 3 metre uzaktaki prize takıyorum ve yemekteyken telefonumu şarj edebiliyorum. Çok işime yaradı arkadaşlar. Ya bayağıdır kullanıyorum ve her evde olması gereken bir şey bu. Arkadaşlar bu arada kullanmış olduğumuz kablonun çok uzun olduğundan ötürü telefon bu kablo ile çok daha yavaş şarj olacaktır. Bir 2-3 kat daha yavaş şarj olabilir kablonun uzunluk ve kalınlığına göre. Yapmadan ona da dikkat edin. O da aklınızda bulunsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Yapmamı istediğiniz herhangi bir proje olursa yorumlar kısmına yazmanız yeterli. Haydi görüşürüz.